Minik Bobo şirin mi şirin, tombul mu tombul yavru bir pandaydı. Annesiyle birlikte sıcacık evlerinde yaşardı. Bobo'nun en sevdiği yiyecek bambuydu. Bir gün annesinin verdiği bambunun hepsini bir çırpıda mideye indirdi. Ama tombul Bobo'nun karnı hiç doymamıştı. Annesine biraz daha bambu istediğini söyledi. Anne panda oğluna gülümsedi. Tamam benim güzel yavrum, sana biraz daha bambu getireceğim. Fakat sen evde kal, sakın dışarı çıkma. Burası senin için daha güvenli diyerek yola çıktı. Aradan biraz zaman geçti. Yavru panda açlığa dayanamayıp dışarı çıktı. Ben artık büyüdüm, kendime yiyecek bulabilirim diye düşünüyordu. Dışarıda bir süre öylece yürüdü. Hava çok soğuktu. Üstelik kar yağmaya başlamıştı. Bobo biraz daha yürüdükten sonra pembe tavşanla karşılaştı. Tavşan üşümüş görünüyordu. Pembe tavşan Bobo'ya bu havada dışarıda ne yaptığını sordu. Bobo yiyecek aradığını söyleyince pembe tavşan ona büyük ve lezzetli bir havuç uzattı. Al bakalım. Bobo havuçtan bir ısırık aldı ama tadını hiç beğenmedi. Yüzünü buruşturarak bunun tadı çok kötü. Tavşanlar için güzel bir yiyecek olabilir ama ben bambu istiyorum dedi. Tavşana veda eden Bobo yeniden yürümeye başladı. Biraz sonra karnını doyurmakta olan bir bizon gördü. Merhaba, acaba ne yiyorsun? Yeşil çimen yiyorum. İster misin? Bizon Bobo'ya biraz çimen verdi. Küçük panda bu kez de çimenin tadına baktı ama onu da beğenmedi. Hala bambu istiyordu. Bobo bir mağarada elindeki kavanozdan bir şeyler yiyen bir ayı gördü. Keşke bambu bulabilseydim diye düşünüyordu. Bobo merakla sen ne yiyorsun diye sordu. Bal yiyorum, o kadar lezzetli ki tadına bakmak ister misin? Bobo da balın tadına baktı. Hayır, bu da hoşuna gitmemişti. Yorulan yavru panda pes etmeden yola koyuldu. Bu sırada kötü kalpli bir kar leoparı yavru pandayı fark etti. Bobo çok açım, biraz bambunuz var mı acaba diye sordu. Ah, umarım bambusu vardır. Kar leoparı da çok acıkmıştı. Yavru panda tam da ağzına layıktı. Bambu yok ama sen varsın. Şimdi benim için yemek zamanı küçük panda, dedi. Kar leoparı yavru pandaya doğru hızla koşmaya başladı. Çok korkan Bobo bağırarak ağlamaya başladı. Anneciğim, çok korkuyorum.
Bobo'nun sesini duyan anne panda koşup yavrusuna yetişti. Anne pandayı gören kar leoparı önce durakladı. Ardından korkup kaçmaya başladı. "Yavrumu rahat bırak seni kötü kalpli yaşlı leopar" diyerek öfkeyle bağırdı. Sonra da yavrusu Bobo'nun yanına geldi. Annesi Bobo'nun gözyaşlarını sildi. "Bak, senin için bir sürü bambu topladım." Bobo burnunu çeke çeke bambuları yedi. Artık karnı tamamen doymuştu. Bobo annesine sımsıkı sarıldı. "Teşekkür ederim anneciğim." "Bobo, bir daha benim sözümden çıkma ve yanımdan sakın ayrılma." "Özür dilerim anneciğim. Bundan sonra sözünü hep ama hep dinleyeceğim."